Ama çok uzun yıllar geçmiş aradan ve Balıkesir'de o zamanki artık bir bakıma hani Balıkesir'in yerel hastalıkları dediğimiz verem var. Verem bu melamiliği tüketmiş. Hani genç yaşta insanlar ölmüş, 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 tüketmiş. Şimdi balık burada melamilerin inançlarına göre kendilerini kınayan insanlar bunlar. İnançlarına göre mezar mefhumu yok, mezar yok. Ben ceset diyor, bu bitiyor. Toprağa geldik, toprağa geleceğiz.
Toprak olduk, kaybolup gidiyoruz diyor.
Kayboluyorlar. Ve bu yüzden Şeyh Lütfullah'ın mezarı belli değil. Keşfen bir şey söylüyorlar ama değil. Mesela burası tamamen şeyin mezarı.
Şimdi burada bir türbe var. Evet.
Burası onun türbedarının mezarıdır. Ha, yani kendisi kendi mezarı yok.
Türbedarının mezarı. Evet.
Çünkü inançları o. Ya melamiler basmasınlar diye böyle bir taş dikiverirler. Mesela şöyle isimsiz taşlar onların mezarları. Bak şurada da var. Ha, şuradaki mesela şurada bakın.
Şuradaki şu isimsiz taşlar var mesela. Evet.
Bak bu.
Ortada var mesela.
Ha, bunlar.
Evet.
Diğerleri bundan sonra 1800'lü yılların başında Melamilik tamamen tükenmiş burada. Ve burası metruk kalıyor. Metruk kalınca daha sonraki şeyler buraya Nakşilik biraz ilerliyor. Burasını Nakşilere veriyorlar ve Nakşi tekkesi haline geliyor. Burada gördüğümüz mezarlar, hatta şurada şeyler de vardır. Nakşi şeyhlerinin ve onların soyundan ya da onların şeyleri bunlar. Buradaki mezarlar Nakşi mezarları. Çoğu da bunların genç yaşta ölmüş insanlardır.
O tüberkülozdan, veremden ölmüşler.
Tabii veremden Balıkesir herkes aşağı yukarı 20-25 yaşına gelip ölüyorlar. Hani Balıkesir'in havasının şeyiyle büyük bir salgın var burada. Hani buradaki mezarlarda genellikle o veremden vefat eden insanların mezarları, genç kadınların mezarları falan.
Evet. Evet. Şeyh Lütfullah da Balıkesir'de vefat ediyor.
Burada gelmiş, buraya da gene buraya gömülmüş, yeri keşfen söylüyorlar.
Evet. Ama yeri ama burada mezarı.
Ve burada.
O zaman bu türbe tamam.
Ama onunla mesela yüzyıllar boyu buraya birçok şeyler gömülüyor.
Evet.
Onun müritleri gömülüyor. Ama onların da kendi şeyhimin mezarı yoksa benim de mezarım olmaz diye onlar da mezar taşı dikmiyorlar.
Ama hocam o zaman Balıkesir'de bu civar mezarlık değil. Ama buraya bu şey olduğu için evet.
Hayır, şimdi şöyle, hayır tekkeli mezarlık değil, tekkelerde özel mezarlıktır buralar.
Özel mezarlıklar.
Tabii. Mesela Ali Şuri Efendi'nin mezarlığı ön taraftadır.
Orada da mezarı vardı. Evet.
Bunlar özel mezarlıktır.
Evet. Ve vakıflara ait buraları.
Tabii burada bütün hepsi vakfedilmiş tabii.
Vakıf.
Tümü vakıflara ait.
Evet. Evet. Şimdi de günümüzde artık işte Cumhuriyet'ten sonra resmi o vakıflar halinde devam ediyor.
Tabii vakıflar halinde devam ettiler. O normal buradaki işte bakımlarını çok da güzel yaptılar yani vakıflar.
Evet. Şimdi hocam o tarafa doğru gösterecek Hakan da.
Şimdi orijinal birkaç tane burada yani pek az rastlanan, tabii İstanbul'da var bunlardan. Çok az rastlanan birkaç mezar taşı var, onları göreceğiz. Bu mezarlıkta çok orijinal, çok orijinal mezar taşları var. Bir tanesi insan benzeri, insan figürü benzeri bir mezar taşıdır bu. Bir Osmanlı subayının o zamanki ölüm tarihi, doğum tarihi falan da vardır.
Evet.
1319'da yazmış. Mesela apoletleri var, madalyası var. Hani bu bir mezar taşı, insan figürlü bir mezar taşı. Ama bunun dışında 1820 ile 1850 arasında Ege'de, Batı Anadolu'da görülen ve İzmir menşeli, bütün o İzmir'in çevresindeki şeylerde görülen mekan figürlü mezar taşları var. Bunlardan da iki tane burada var.
Mekan figürlü dediğiniz Evet, şimdi Hakan da bize gösterecek.
Genellikle mekan figürlü mezar taşı.
Bir saniye hocam, sizin sesiniz duyulmuyor. Bir saniye. Şimdi evet buyurun.
Şimdi bunlar mekan figürlü mezar taşları. Mesela bir tanesi bu. Bakın bir cami resmi var burada. Bunların özelliği şu. Bunlar kadın hanım mezarları. Bunlar irşatla görevlendirilmiş. Hani irşatla görevlendirilmiş kadınların, hanımların mezarları. Hani hanımlara bir takım şeylere irşad ediyorlar. Bunların monla dedikleri, monla diye burada onlar yazılır. Bir tane de
Hocam şu taş mesela Osmanlı'da alakası yok değil mi?
hayır onlar o hepsi. Hayır bu ayak taşıdır. Şimdi bu baş taşıdır.
Ha, o ayak taşı tamam. Baş taşı bu.
Bu baş taşıdır. Ha, bu başında bu olur. Burada yazar. Bu ayak taşıdır. Ayak.
Burada yine bir ilginç bir taş daha var orada.
Hayır, bir tane de şu var. Bakın şu karşıda.
Hangisi hocam? Evet, o da şey figürlü.
Bu genç kızın mezar taşı. Bakın burada şimdi şu mezar taşlarında şeyler vardır. Özelliği bu. Bu genç kızın bir tacı yok, şu yok, bu yok. Hani evlenmemiş bir kızın mezar taşı bu.
O zaman var o. Orada da var hocam aynı bir tane. Evet.
İşte veremden ölmesi oradan diyoruz.
Çok da genç değil mi hocam yaşta? Var mı, yazıyor mu üstünden, yazılardan bir şey çıkıyor mu?
Bakın şu da mekan figürlü gene bir kadın mollalardan birinin, hani irşatla göre mollalardan birinin mezar taşıdır bu da. Evet. Bu orijinal bir şey.
Evet.
Burada bakın çiçekler var.
Evet, aynı, evet.
Şimdi kadınların mezar taşlarında genellikle çiçekler olur. Bu hanım mezar taşları. Bakın şurada da büyüklüğüne küçüklüğüne göre mesela sünnet olmuş çocuk olmamış çocuk onu bile anlayabiliriz.
Hangisinden mesela hocam o?
Hani bu şeylerde mesela şurada hanım mezar taşları bakın görüyorsunuz.
Bu da hanım.
Heh.
Evet.
Şurada çok orijinal bir mezar taşı.
Bir saniye hocam.
Kırılmış. Altını okuyamadık.
Evet.
Kırılmış sadece.
Evet, şurada Hakan şunu diyor.
Ha, burada şöyle geç buraya. Şimdi bakın mezar taşlarının üzerinde El Baki Huvel Baki diye bir yazı vardır. Hani baki olan odur diye. Ama burada gene Allah'ın sıfatlarından birini ben başka mezarlarda hiçbirini rastlamadım.
Evet.
Sadece burada buldum. Burada diyor ya Latif diye başlıyor. Eğer ey lütfeden, ey güzeller güzeli. Hani Allah'ın sıfatlarından biridir. Bununla başlıyor. Çok enteresan bir mezar taşıdır.
Evet.
Fakat altta kime yazıldı belli. Demek ki kocası bu hanıma, bir hanım çünkü bu bir hanım mezarı olduğu belli.
Evet.
Hanım vefat etmiş, çok seviyor bir hanımını ki böyle bir hitapla başlıyor. El ya Latif diye.
Hocam bunlar tabii biraz geç de olsa buraları düzenlendi. Güzel bir daha düzenli hale getirildi. Yalnız Vakıflar Bölge Müdürü Hazire'yi yeniden düzenleyeceklerini söyledi. Şu da enteresan bir taş hocam, bu ayak taşı mı bu?
Hayır bunlar
Ha tamam, onda bir şey yok.
normal bir şeyli çiçekli.
Evet.
Burada genellikle ölümsüzlük ağacı olan hayat ağacı vardır. İşte selviler vardır. Hani bunlar.
Başka hocam orada demir parmaklıkları arasına alınan onun bir özelliği var mı?
Orada İslam Ağa'nın mezarı var. Yok, İslam Ağa'nın mezarı var. Burada da var. Hani tahrip etmesinler diyor. Çünkü bakın bazı mezar taşlarını burada de tahrip ettiler. Bunları resmen kırdılar yani.
Zamanında tahrip edilmiş evet.
Hayır, tabii zamanında değil, yakın zamanda şey ettiler.
Evet.
Şimdi mezarlara karşı olan insanlar var.
Ama
Onlar tahrip ediyorlar.
evet hocam.
Bu Hacı İslam Ağa'nın mezarıdır.
Şu nedir?
Hani hanımıyla.
Kimdir?
Bu 1800'lerin sonlarında Balıkesir'de yaşamış Arnavut İslam Ağa. Arnavut Rasim Bey'in babasıdır bu.
Evet.
Bu şeyde çok hayırsever, çok hayırsever bir insandır.
Gösterelim yakından. Evet.
Varını yoğunu yani İslam yoluna ya da şeye harcamış bir kişinin mezarıdır bu.
Çok da güzel bir mezar.
Hanım İslam Ağa dediniz değil mi hocam?
Ha, bu hanımıyla beraber yatıyor. O hanımının ayak taşıdır, bu kendisi vardır. Bu hanımı aynı yere yatıyorlar.
İkisi aynı yerde.
Hani bir mahsur yok İslam'da.
Hocam buradan gelip geçiyoruz. Şu yoldan geçiyoruz. Şu Gazi Bulvarı'ndan geçip gidiyoruz ama burada ne var? Burada şöyle Şeyh Lütfullah kimdir, nedir diye biraz bilgi vermiş oldunuz.
Bakın 1330 1914'te ölmüş bu adam mesela.
Evet. 1914'te.
Ha.
Şurada da yine onun taşları da enteresan ama hocam.
O da gene bir şeyler. Öyle yapmış adam. Şimdi şey değil ki.
Nasıl yapmış?
Hayır, bunu şimdi yapan ustaya bırakılıyor bu. Hani ille bu çizip de şöyle yapılacak falan demiyor.
Bir anlam atfetmek gerekmiyor yani.
Yok. Tabii yok. Tabii öyle yap.
Bu tarafta yazıları bu tarafta Hakan. Yazılar bu tarafta.
Tabii.
Evet. Onu da gösterelim.
Mehmet Kerimesi bir kızın mezartasıymış bu.
Başka burada Şeyh Lütfullah'ın bu hazirede, burada bahçede,
Trabzon'da El Şeyh, şimdi şurada yatan Trabzon'da bir Nakşi Şeyh var, onun kızı. Trabzonlu El Şeyh Mehmet.
burada ne arıyor hocam o zaman?
Canım hayır, buraya şimdi İrşat'la görevli ya Nakşi Şeyh.
Ha, buraya geliyor, burada vefat ediyor.
Mesela şurada o dışarıdan gözüken şey, o buranın şeyhi oymuş o. Şimdi şu zat orada yatıyor. Trabzonlu bir Nakşi Şeyhi bu. Balıkesir'de görevlendirilmiş ve Balıkesir'e gelmiş.
Şu.
Şu.
Evet. Şu.
Şuradan zaten dışarıdan gözüküyor bu.
Tamam, dışarıdan da görünüyor. Onu biz bir Hakan da bir görüntülesin. Şu bunu bir söyleyelim hocam.
Şimdi bu Balıkesir burası Nakşi tarikatının işte hankahı olunca, hani onlara tekkesi şey haline getirince tabii burada bir de şeyh gerekiyor. Buraya Trabzon'dan bir şey, daha da İstanbul'dan buraya yollamış. Trabzon'lu bir zatın Mehmet Efendi diye birinin şeyh onun mezarı burası.
Evet. Peki hocam. Bu Şeyh Lütfullah Camisi restorasyonu yapıldı.
Evet.
İşte o haziresi düzeltildi. İçleri, dışları orijinal hale getirildi.
Evet.
Ne diyeceksiniz?
Ha, efendim matluba uygun.
Evet.
Çok memnun olduk.
Evet.
İnşallah çabuk eskimez.
İnşallah.
İnşallah.
Evet. Evet.
Allah sağlık versin, afiyet versin.
Siz sürekli bu camiye mi gelirsiniz?
Ben buraya geliyorum şimdi.
Buranın cemaatisiniz.
Buranın cemaatiyim.
Evet. Bir ara durum dışarıdan, içeriden falan pek iyi değildi değil mi? Bayağı yıpranmıştı.
Biraz bozuk düzendi.
Bozuktu değil mi? Bir kere o tuvaletlerin oradan alınması çok iyi olmuş.
Bozuk. Sonra bir de orada panolar vardı. Onlar camiyi kapatıyordu.
Evet, panoları, onları söyledi. Kapatıyordu. Şu anda güzel diyorsunuz.
Elhamdülillah.
Peki, çok teşekkür ederiz size de bize konuştuğunuz için.
Efendim, memnun oldum efendim.
Sağ olun. Evet sevgili seyirciler, Şeyh Lütfullah Camii'nde restorasyon çalışmaları yapıldı ve dış görüntülerde hep gösterdik size. Orijinaline uygun şekilde hale getirildi. İçeride düzenlemeler yapıldı ve böylesi güzel bir hale getirildi. Biz de herkese, yapanlara teşekkür ediyoruz. Böylelikle bugünkü programımızın sonuna geldik. Sizlerle tekrar birlikte oluncaya dek hepinize iyi akşamlar diliyorum efendim. Hoşça kalın.